Namazda ölmek var, zikir üzerine ölmek var. Yani Allah'ın razı olmuş olduğu bir şekilde ölmek var. Bir de Rahman'ın, Rabbimizin razı olmadığı bir şekilde ölmek var. Şeytanın bize vermiş olduğu en büyük vesveselerden bir tanesi. Ya sen şunu okudun, tamam senin günahın artık daha yok. Sen işte şu namazı yapıyorsun, şu ibadeti yapıyorsun, şu zikri çekiyorsun, Allah'a şöyle kulluk ediyorsun. Ya bunu da yap gitsin, bir şey olmaz diye bizi kandırmış olduğu bu zaafımızı çok iyi bildiğinden dolayı bizi hep ertelettiriyor, tövbeyi ertelettiriyor, ibadete ertelettiriyor, namazı ertelettiriyor, Kur'an'ı ertelettiriyor. Bir bakıyorsunuz ki hayat dolmuş, ömrün bitmiş, ölüm döşeğine gelmişsin. Eyvah ben ne yaptım diyorsun. Eyvah ben niye böyle Rabbimden gafil kaldım? Ben niye dünya hayatındayken, sağlığım, sıhhatim yerindeyken, gençliğim, gücüm, kuvvetim yerindeyken, belim bükülmemişken, sakalım, saçım ağarmamışken niye Rabbime ben güzel kul olmadım diye yalvarıp yakarıyorsun ama iş işten geçmiş oluyor kıymetli kardeşlerim. Bu iş işten geçmeden biz kendimize geleceğiz, Allah'ımıza güzel ibadetler yapacağız. Onun memnun olacağı bir şekilde ibadetler yapacağız. Onun istediği bir şekilde ibadetler yapmaya çalışacağız. İlla ki ibadetlerimizin içinde hata da olacak, kusur da olacak. Ama af dileyeceğiz bundan da, istiğfar edeceğiz. Allah'ım bunu da affedecektir kıymetli kardeşlerim. Sen yeter ki samimi ol, Allah'a güzel kul olmaya çalış. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i taklit etmeye çalış, ona benzemeye çalış, onun ahlakıyla ahlaklanmaya çalış. Evini onun evine benzet, yaşantını onun yaşantına benzet, aileni onun ailesine benzet, evlatlarını onun evlatlarına benzet. O zaman Allah Azze ve Celle senden de benden de bu şekilde yapan olan herkesten razı olmuş olacak. Ve bunları yapanlar hürmetine de Allah-u Teala Hazretleri hem bu ülkenin başından hem Müslümanın başından birçok belaları, musibetleri de def edecek. Allah'ım yapabilmeyi nasip etsin.